준비한 것들을 간단히 소개해 드릴게요.
Günaydın. Ay. Birazcık soğuk. Biz kahvaltıya gideceğiz. Sonra makyaj yapıp çekime. Herkesin milyonda küfür ediyorsun. Herkes koysa rezil olacaksın.
Gerçekten bu arada.
Kompleks aldım. Tabak küçücük diye iki tane aldım.
Ben bunu evde doyunca yiyorum.
<laughs>
Kahvaltıdan sonra. Bu arada insanlar bayağı yiyor.
Bizim kahvaltımız çok özel ya. Çok özel ya.
Abi olacaktı burada bir şey serpme kahvaltı şimdi.
Hazırlandık. Çekime gideceğiz. Defne. Ezgi.
Kendi vloguna merhaba de.
Merhaba. Teşekkürler vloguma destek olduğun için.
Duru kadar. Çok güzel oldunuz ya. Maşallah bak. Maşallah. Maşallah.
Maşallah inşallah.
Maşallah. Gel bakalım. Ezgi'nin telefonunu çalmıştım.
Merhaba merhaba.
Buralarda Kore sokakları. O, o, o gö gözükmüyor.
Aa. Kız çok güzel. Aa, hello.
Aa.
Kız parlıyoruz.
Baba parlıyoruz.
Türk'ün gücü. Ah, ben Türk'ün gücü diyemem.
Fotoğraf çekiminde görüşürüz o zaman.
Arkadaşlar geldik stüdyoya. Şimdi valizlerimizi, eşyalarımızı bırakıp yemek yemeye gideceğiz. Son çekimler olacak. Heyecanlıyız. Bye. Burada birçok ünlüyü çekmişler. Çekim yeri.
Ben şu an düşünüyorum. Montumu versem mi çocuğa ya?
Şani.
Yazık. Ha? Benim...
Ha. Fotoğraf çekimi olacak. Bu arkadaşlarımız Vietnamlı. Bu arkadaşımız Türk. Bu arkadaşımız Türk. Merhaba. Türk arkadaş. Merhaba merhaba. <laughs> Şimdi McDonald's'a geldik. Yemek yiyoruz. Şöyle göstereyim. Herkes yarışmadan. Kaderinki. O. Hi. Hi. Hey. Hi.
Dank reklamı. Ne?
Dank.
Aa! Bye. Ee, çekim bitti. Çok güzeldi. Kimse kendini beğenmedi ama herkes birbirini beğendi.
Güzeldi bayağı.
<laughs> Saçlarımız ne güzel duruyor üç renk.
Powerpuff Girls gibiyiz şu an.
Sen o yeşilsin kank.
Evet.
Sen pembesin, ben maviyim.
Aptal sarışın.
Gel gel gel.
Çek beni kameracı.
<laughs> Hi.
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 How are you?
Çok garip gözüküyor.
I'm fine, thank you.
He's so tired.
Yes.
Oh, I'm so so tired.
Yes.
Çorba veren.
Yemek, tteokbokki, kimchi. Bu ne çorbası? Ne ramen suyu çorba ne?
Böyle bir çorba yok normalde. Uydurmuşlar.
Uydurmuşlar arkadaşlar bunu. Bir kaos ortamı hakim ve ortada kader var. <laughs> Pratik alacağız şimdi.
준비한 것들을 간단히 소개해 드릴게요.
I prepared some things for you today. In case you win, we do not give out money.
이유는 여러분들과 소통하고 사랑하는 마음을 돈으로 평가할 수 없어서예요.
Black Mamba'da center seçildim.
I'm sorry.
Oh my god, çok random oldu. Duru'ya böyle baktım bak.
Biz burada şok olduk bu arada. Biz de şok olduk kanka. Yan yanaydık, Ezgi'yi çektiler o tarafa doğru böyle.
Şok.
Koşacağım.
Listen up, please. We're gonna start the leaves right now, but everybody has to get together.
Arkamızda idol var. Gizlice çekiyor gibi duruyorum ama kendi Rıza.
Kendisi aslında yanımızda.
Arkadaşlar Hongdae'ye gidiyoruz. O kadar açız ki yemek falan yiyeceğiz.
Ay, taksiye bin.
Taksiye bineceğiz.
Çünkü
Defne zengin. Ben zenginim. Bir de alalım bir şeyler.
ay balık keki bulursak ne olur alalım.
Sokakta vardır bence.
Bir şey sorabilir miyim?
Neden olmasın?
Balık keki sıcak mı oluyor?
Evet.
Çünkü kız dedi ki kışın çok iyi gidiyor balık keki dedi.
Kışın çok iyi gidiyor aynen. Taksideyiz.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Merhaba. Şu anda Hongdae'deyiz.
Ne?
Oh my god. Duru bizi götürüyor şu an.
Maha.
Slay.
Çok yaratıcı değil mi?
Ne?
Bar.
Oh my god. Ayda bize bir yer tarif ediyor şu anda. Oraya gitmeye çalışıyoruz.
Çok tehlikeli yerlere inmişiz gibi hissediyorum şu an.
<laughs>
Herkes sarhoş.
Ne bak su içiyorum. Anne. Burada atıyoruz parayı. Biri geliyor, numara çıkıyor ve o numarayla bilmiyorsun hangisi çıkacağını, gidip hediye alıyorsun. Harika. Ben bunu istiyorum. Ya da bunu.
Evet, ben de tam senlik diyecektim biliyor musun?
Harika.
Bastım ama açamadım. dört yüz kırk beş.
yüz kırk beş. Oh my god.
Aa!
Çok tatlı.
Lan çok şeker. Çok güzel. Çıkacak içinden. Tamam, bir tane daha açacağım. Ne çıktı? Hadi.
Oh my god.
Umarım dört yüzlerde bir şeydir. dört yüz elli.
dört yüz elli üç. Oh my god.
Bu ne? Çok şeker.
Çok komik.
Çok çirkin kanka, bu ne?
Çok komik.
Bilmiyorum ama çok çirkin.
Ay, çok komik.
Beğenmedin mi? Hayır, çok çirkin.
Bir şey çıkacak çünkü ben çok şanssızım.
Allah.
Kesin çok kötü bir şey çıkacak.
Bu negatif enerji.
üç yüz yetmiş bir. Burada.
Bu ne? Çok
Çok çirkin. Çünkü dünyanın en çirkin şeyi.
Ben beş bin daha atıyorum.
Yapıştırarak çek.
yüz kırk yedi.
Bu ne?
Kaderin şansına çıkan şeye bak.
Bu ne abi?
Kader. <laughs> Tam kader.
Silah mı?
Tam kaderlik bir şey.
Ne olur metro kartıma bakın. Ağlıyorum. <laughs> Cengo.